Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet şefler, bugün güzel iki tane güzel konuğum var. Bir tane erkek, iki tane bayan diyelim. Üç oldu o zaman. <laughs> Koraycığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Seni böyle teğet geçtim. İki tane güzel bayan varken <laughs> direkt onları gördü gözüm.
<laughs>
Evet Nilüfer hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba Nurten, Nilüfer'in kız kardeşi. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Clash Royale bildiğimiz gibi bir oyun metodu ve mobil üzerinden oynanan bir oyun. Siz de ekranı görüyorsunuz oyunun sistemini. Ne bir düşüncen var mı Nilüfer bu konuyla alakalı? Sen oyunu biraz seversin oynamayı da.
Evet, yani oyun oynamayı seviyorum ama son zamanlarda pek vakit bulamıyorum açıkçası. Bu oyunu da ilk defa duyuyorum. Şimdi göreceğim nasıl olacağını.
Tamam. 3 Silahşör 2 Kadına Karşı diye bir ana başlığımızı atalım. Evet sevgili dostlar, 3 silahşörü deniyoruz. Denerken de bir antrenman yaptık. Bu antrenman içinde birkaç hatalar yaptık Koray'la beraber. Bu şeyi sunumu hazırlayan falan Koray'la beraber yapıyoruz bu düzeni. Şimdi yaptık ama beceremedik galiba ya da Koray ne diyorsun? Tam böyle stabil değildi galiba, değil mi?
Ben de çok beceremediğimizi düşünüyorum.
Ama bunun üstüne biraz daha koymayı düşünüyorum. Değil mi?
Geliştirdik, bir şeyler yaptık. Bakalım olacak umarım. Ben sana savaş isteğini atıyorum.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben ekranın ilk başına dur şey yapayım. Savaşa bir geçiş yapalım bakalım. Evet dostlar, şimdi başlıyoruz buradan sağ tarafı ve sol tarafı alalım hemen kuleleri. Hemen kraliyeti gönderdi. Ben de dilersen bunu göndereyim şu şekilde devam etsin.
Alır sanırım.
Galiba alır değil mi? Ya da bir çarpma atalım şuraya.
Aldı aldı. Aldı tamam.
Tamam. Burada sen bayağı geldin. Şurayı durdurmam gerekiyor. Hemen bir 4 şey atalım buraya. Nilüfer sağ ve solu almaya çalışıyoruz.
Evet.
Kuleleri. Sol tarafta ikisi
Kaç tane kartla alabiliyoruz ortalama olarak?
değişiyor. Askerin kartları birbirine farklı olduğu için değişiyor. Genelde hani bu bir strateji. Mesela yan kuleleri falan almıyoruz. Bu sadece bir etkinlik olduğu için sınırsız kart göndermeye çalışıyoruz. Hani 3 silahşör göndermek için. Şimdi ben sol tarafı alacağım. Mantığı az çok anlayacaksın Nilüfer.
Tamam.
Abi benim oraya almak için bir tane dev gönderiyorum.
Tamam gönder, problem yok. Oraya şöyle bir çarpma durduralım hemen. Tamam. Buraya da hemen atalım. Bu arada çok enteresan kart tipleri geldi. Çok kötü oldu. Biraz daha git.
Aynen bana da çok tuhaf geldi.
Tamam.
Sen orayı aldın tamam.
Tamam. Bırak o halleder orayı zaten. Hafif de vursa da sorun yok. Ben sol tarafı aldıktan sonra dizmeye başlarız.
Alabilir misin? Alamayacaksın galiba. Evet.
Alamayacak. Aynen öyle oldu.
Aa, ne yapıyorsun ya? Abi mecbur buraya bunları atmam gerekiyor. Hafif bekleteceğim.
Ha,
Neyse zaten çok dakikamız var. Nilüfer sağ tarafta da dakikayı görüyor biliyorsun.
aynen tamam.
Bittikten sonra o aynen o süre bittikten sonra şey oluyor.
Evet, sağ üst tarafta.
Sen söyle. Uzatmaya giriyor. Son uzatmada 3 dakika oluyor.
Bir, bir ok çarpmayla da alırsın sanırım orayı veya goblinler kesersin.
Tamam, Goblin alacak galiba orayı ve aldı.
Evet
Tamam. Şimdi sol tarafa hemen dizmeye başlayalım.
İksir toplayıcıları değil mi?
ben bir hemen şey yapmam. Aynayı.
Evet aynen iksir toplayıcıları sol tarafa dizmeye başlıyorum. Evet buradan da bunu atalım böyle. Tamam. Bunları bu şekilde atalım. Tamam. Şimdi sol tarafa hemen iksir toplayıcıları dizmeye başlayalım bu şekilde. Hemen şuraya şunu atalım. Burada iyi gidiyoruz gibi Koray.
Evet güzel bir başlangıç yaptık.
Tamam, her şey çok güzel.
Karşı takımdaki de sağ tarafa diziyor değil mi?
Evet, evet kendisine göre sağ, bize göre sol.
İksir toplayıcı.
Aynı tarafa iksir toplayıcıları falan diziyoruz böyle. Şimdi hemen dilersen şunu şöyle atalım. Tamam.
Kaç dakikada başlayalım abi?
Abi son 2 dakika kala ama tam 2 dakikayı geçtikten sonra da başlayabiliriz. Bu arada dalma lütfen. İksir toplayıcıları hemen sol tarafa koy.
Tabii.
Tamam, şu an her şey güzel gidiyor gibi. Umarım bir aksilik çıkmaz. Şuraya hemen ah tüh tüh tamam. Neyse güzel oldu. Şuraya hemen iksir toplayıcıları dizelim hızlı hızlı. Şurayı da hemen yapalım. Yani Nilüfer çok eğlenceli oluyor bunu yapar. İzlerken de eğlenceli, oynarken de eğlenceli. Hemen şuraya sol tarafa dilersen dizelim.
Ben şu an kavrama aşamasındayım o yüzden.
Değil mi?
Evet.
O da iyiymiş. Tamam güzel. Ama Clash Royale oynamak aslında bayanlar da oynuyor da sen de oynarsın, seversin sen bu tarz şeyleri.
Evet. Deneyeceğim zaten videodan sonra.
Aa, sol tarafa şey attım yanlışlıkla.
Eyvah.
Çok kötü oldu farkındayım.
Ben şöyle hemen durdurayım onları. Eyvah. Şimdi de sen orayı nasıl bulduracaksın?
Süre uzadı bu arada.
Tamam oraya şey atarım ben. Şimdi çarpma atarım tamam. Ah. Son bir dakika kaldı.
Bak,
Hazırlan gülüm bence. Ama çok hata yaptık.
şimdi başlasak mı ki?
Başlayalım mı?
Bir saniye hemen aynayı bir getireyim.
Atıyorum ama atmam gerekiyor. Çünkü çok bak 1,5 dakika atıyorum şimdi.
At. At at at. Ben de attım abi.
Tamam hemen şuraya mecbur bekle, sakın oraya gitme. Lan lan lan. Lanet olsun yanlış yaptık. Tamam. Hemen şuraya da şöyle yapalım. Bu çok karışık oldu ya.
Yok abi.
Tamam güzel oldu. 3, 6, 7 tane atabildim şu an itibaren. Son 1,5 dakika var. Ama kesmen gerekiyor gülüm. Acil kesmen gerekiyor.
Tamam. Ya neyse tamam. Güzel gidiyoruz şu an. Ama ben şey atamadım bir türlü. Tamam, bunu da at böyle. Bunu da at. Dokuzluk abi ya. Dokuzluk. Kesmen gerekiyor. Aman ha, bırakma. Biraz daha onu oyala lütfen. Kendine fazla yaklaştırma. Çok güzel gidiyorsun. Hadi be gülüm.
Eyvah eyvah. Erittiler. Erittiler.
Olmadı galiba, değil mi?
Olmadı olmadı. Kaç tane koyduk ki?
Bir 10 tane falan koyduk galiba.
5, 7, 8, 9, 10, 15 tane falan koyduk sanırım.
Galiba. Nilüfer başaramadık aslında. Biraz şeyli oldu, problemli oldu. Amacımız 3 silahşörü sağ tarafta yoğun bir şekilde tutması gerekiyordu Koray. Koray bunu başaramadı. Başarsaydı güzel olurdu açıkçası ama olmadı. Bu şekilde bir başarısızla karşılaştık. Ne diyorsun bu oyun hakkında?
Ya eğlenceli bir oyuna benziyor. Hani oynadıkça insan hakim olur ya. Aslında ben de videoya başlamadan önce bu oyunu bir oynamış olsaydım daha iyi olurdu.
Değil mi?
Hani en azından yorum yapabilirdim. Şu anda hani ilk defa gördüğüm bir oyun. Yani eğlenceli, beğendim.
Ya tamam, telefonunu artık indirirsin. Yeni bir telefon aldıktan sonra. <laughs> Değil mi? Öyle olur.
Neden yeni telefon mu almak gerekiyor?
Hayır, sen telefon almayı düşünüyordun ya, o anlamda söyledim.
Hı, anladım.
Abi ben telefonda oynamıyorum çünkü telefonda inanılmaz bir şekilde ısındırıyor oyun. E, ek-
Yani işlemcisine çok zararlı bir olay oluyor yani.
oyunda çok renk var, tamam mı Nilüfer? Ve çok renk olduğundan dolayı da ısındırıyor telefonu. Rengi fazla olunca işlemci ister istemez çalıştırmaya çalışıyor ve işlemci ne kadar çok hızlı çalıştığı zaman da telefon ısınmaya başlıyor. Bu da aslında telefonun ömrünü ister istemez azaltma noktasına gidiyor. Ama tablette ve bilgisayarda oynamak bence çok ideal diye düşünüyorum açıkçası.
Aynen.
Evet doğru. Telefon ısınması büyük problem zaten.
Evet. Şey yaparız ya. Bundan sonra sevgili dostlar Nilüfer'le Nurten'in hani kız kardeşi, onun işi çıktı. O bıraktı yarı yolda. <laughs> Telefon geldi ve bıraktı. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayınız. Var mı Nilüfer, Koray söyleyeceksiniz bir şeyler söylemek isteyen var mı?
Yok. Herhangi bir söyleme.
Benim de söyleyeceğim bir şey yok.
Bir şey soracağım. Clash of Clans mı Clash Royale mi? Sen Clash of Clans videolarını gördün Nilüfer.
Clash Royale bence. Onu sevmemiştim. Hani onunla bir de bir defa hani uzun bir süreç var. Bunda hani kısa kısa oynayabiliyorsun. Yani beklemen gerekiyor. Bir işlem yapacaksın veya köyünü geliştireceksin. Saatlerce bekleyeceksin ya da günlerce bekleyeceksin. Tabii onun hilesi de yok. Ama bunda öyle bir durum yok gördüğüm kadarıyla. Bu daha iyi bence.
Bak bir de ne gördün mü Koray, hilesi de yok diyor yani.
Evet abi.
Vallahi billahi maşallah yani, bravo.
Ama nasıl biliyor, hilesi de yok. <laughs> Bu da iyiymiş. Bravo. O zaman şöyle yapalım. Videonun yavaş yavaş sonuna gelelim Nilüfer, Koray.
Tabii.
Evet dostlar, o zaman görüşmek dileğiyle bir dahaki içeriklerde like atmayı unutmayınız. Bir dahaki içeriklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız. Bay bay.
Bay bay.